Herkese merhabalar. Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda öğleden sonra yayınlanacak olan Amerikan enflasyon verisi ve bunun tahvil ve kıymetli metallere olan etkilerinden konuşacağız. Daha sonra da yine emtia piyasasına göz atacağız. İlk olarak e, beklentilere baktığımızda Amerikan e, enflasyonunun yıllık bazda beş nokta üç olması bekleniyor. Geçen sefer yüzde beş nokta dört gelmişti. Ve e, aylık enflasyon ise yüzde sıfır nokta üç olarak bekleniyor. Geçen sefer yüzde sıfır nokta üç olarak gelmişti. Şimdi bunun şöyle bir ufacık grafiğine bir kısaca bakarsak eğer, önemli olan burada daha çok önemli olan yıllık enflasyon. E, yani geçen senenin bu ayına göre olan, önceki ayına tabii göre olan e, durumu bakmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi burada e, oldukça sert bir şekilde yükselen bir enflasyon var. Bunun önemli bir kısmı tabii ki baz etkisiyle geçen seneki e, enflasyon seviyelerinin çok düşük olması itibariyle bu seneki ufak yükselişlerin daha büyük e, görselliği oluyor. Ayrıca bir de tabii yükselen emtia fiyatı üzerinde de, emtia fiyatının da burada çok büyük etkisi var. Ama böyle biraz daha burayı büyüttüğümüzde görünen o ki burada çok ciddi bir e, yavaşlama söz konusu. Fed'in dediğine geliyor biraz piyasa. Belki e, burada bir süre yatay, hatta e, geri gelen bir enflasyon görme şansımız var. Şimdi buradan e, dönüp şöyle baktığımızda, e, piyasa e, fiyatlamalarına baktığımızda enflasyon verisinden en fazla etkilenecek kalemlerin başında Amerikan on yıllık tahvili görünüyor, geliyor. Burada e, gördüğünüz gibi şimdi göstereceğim size, e, çok basit birkaç çizgi çizebilirim. Bunlardan bir tanesi şöyle çizip buraya getirdiğim zaman bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi bir yükselen kanal var ya da bunu alıp buradan şöyle çizdiğimde ise bu şekilde yükselen bir kanal var. Her ikisi de çizilebilir. Her ikisi de doğrudur. Ama burada benim tercih edeceğim kanal aslında şu olur. Şöyle yaparım. Çünkü bunu yaptığım zaman kendime aşağı doğru eğer enflasyon verisi e, düşük gelirse o zaman e, muhtemelen tahvil faizi de aşağı doğru gelecektir. Ve burada şu kanalın veya işte şuranın şöyle yaptığım zaman şu kırmızının aşağı doğru kırılması halinde aslında genel beklentiye ait olan yükseliş kanalının ihlal edilmediğini düşünmek gerekiyor bu, bu şartlar altında baktığımızda. Çünkü ana kanal gördüğünüz gibi şurada yükselen beyaz e, bir kanal. Dolayısıyla e, ta buralara kadar bir yirmi birlere kadar gelme şansı bunun gündeme gelebilir. Ancak burada e, baktığımız daha iyimser bir e, bakış açısı, yaptığımız bakış açısı şu. Biliyorsunuz bizim beklentimiz tahvil faizlerinin sene sonu itibariyle işte bir seksenlere kadar gidebileceği yönünde ve daha kısa vadede de şöyle şuradaki bir kırk beşlere kadar, bir kırk iki bir kırk beş aralığına kadar yükselmesi. Eğer e, enflasyon verisi çok düşük gelmez ise, beklenti kadar gelir veya daha iyi gelirse e, iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine atacak bir e, tahvil faizi ve ondan sonra da e, hafta sonuna kadar bile olan süreç içerisinde belki de e, şuradaki yüz günlük hareketli ortalamaya kadar yükseli, yükselecek bir e, nominal faiz getirisine bakıyoruz.
E, sadece ta- takip açısından merak edenler olabilir diyerek e, reel getiriyi şurada gö- göstermek istiyorum. Bu da on yıllık tahvil, enflasyon endeksli tahvil getirisi. Burada da şöyle yaparsam daha rahat görülecek. Görüldüğü üzere e, şöyle kabaca yine çizelim. Yükselen bir e, şey var. Koridor var. Bunu isterseniz böyle çizebilirsiniz, isterseniz böyle çizebilirsiniz. Ben bu noktada böyle çizmeyi tercih edeceğim. E, gördüğünüz gibi bu kanalda yukarı doğru gidiyor. Bunun yukarı gitmesi ne demek? Bunun yukarı gitmesi aslında e, altın ve diğer kıymetli metaller için haberleri çok iyi olmaması demek. Şimdi altına geçerken şöyle bir grafikle geçmek istiyorum. Bu grafiği yıllar önce, yıllar derken iki sene falan önce galiba en son paylaşmışımdır veya bir buçuk sene önce falan. E, çünkü bu gecikmeli bir veri olsa da aslında temel fonksiyonu altın ve reel getirinin ilişkisini açıklamak. Şimdi buradaki siyah çizgi e, F E D faizi ile e, açıklanan çekirdek enflasyon arasındaki farkı gösteriyor. Öbürü de zaten adı üzerinde altını gösteriyor. Gördüğünüz gibi e, şöyle kanallar içerisinde eğer siyah çizgiyi belirlersek üç aşağı beş yukarı altınla ters yönde çalıştığını görebiliriz. Ama tam olarak ters yönde de değil çünkü bu dediğim gibi biraz gecikmeli bir e, veri. Ama e, daha güncel veri aslında şuradaki reel getiri, tahvildeki reel getiri. Şimdi buraya geri dönersek biz ne dedik? Reel getiriyle e, altın fiyatı ters orantılı çalışıyor. Dolayısıyla şuradaki reel getiriye baktığımızda aslında burada reel getirinin çok düştüğünü gösteriyor burası bize. Reel getiriye baktığımızda çok hızlıca altında bir yükseliş olmalıydı. Ama olmadı. Neden olmadı? Acaba e, altının reel getiriyle olan ilişkisinde bir problem mi var? Yoksa başka bir dinamik mi işin içine giriyor? Şimdi burada e, göstermek istediğim bir e, şey var. Çalışma var. Şurası gördüğünüz gibi TradeAll nokta com'a gittiğinizde analize tıklarsanız analizin içinde altına dair bir esinti diye bir yazı bulacaksınız. Bunu dün ekledim buraya. Bu yazıya vakti olanlar gidip tekrar bakabilirler. Yazıda benim çalışmam değil, Bloomberg'de gördüğüm bir çalışma ama çok çok beğendiğim için ve bizim düşüncelerimizi tam olarak yansıttığı için ve bir matematik modeli oturttuğu için öncelikle e, burada paylaşmak istedim. Şimdi sizlere de ifade edeceğim bunu. Şimdi bakın şöyle bir çalışma yapmışlar. E, hatta ondan önce şunu söyleyeyim. Daha önceki yayınlarda da hep bahsediyorum. Altın fiyatı üzerinde en önemli iki temel etmen bir reel getiri, iki dolar endeksidir. Çünkü altın dolarla fiyatlanan bir nesne. Dolayısıyla e, bunun haricinde tabii ki savaş olur, şu olur, bu olur, şey yükselir. E, altın yükselebilir geçici olarak ama önemli trendleri bu bahsettiğim ikili yapar. Onun haricinde size şu oldu bu oldu diye söyleyen birçok e, söylenen birçok bilgi aslında yanlıştır. Buradaki temel şey bir e, reel getiri, iki dolar endeksi. Şimdi e, bu yazıda da bahsedildiği üzere çok güzel bir modelleme ile dolar endeksi ve reel getiriyi e, faktörize ederek şurada gördüğünüz beyaz çizgiyi hesaplamışlar. Yani T zamandaki e, dolar endeksini almışlar ve aynı zamandaki reel getiriyi alıp bir takım matematik formüllerle bir değer hesaplamışlar ve sonra da bunu grafiğe koymuşlar. Sonra da altın grafiğini bunu buraya koymuşlar. Bu bize ne anlatıyor? Bu şunu anlatıyor. Beyaz çizginin yukarıda olduğu dönemlerde, şuradaki gibi dönemlerde altının e, hesaplanan değere göre, değerine göre iskontolu trade ettiğini, şuradaki gibi e, beyaz çizginin aşağıda olduğu dönemlerde ise altının primli trade ettiğini gösterir. Bu da bir yatırımcı olarak bize şunu anlatmalı. Mesela altının primli trade ettiği dönemlerde, şuradaki gibi dönemlerde ya şunu düşünmeliyiz. Aa bir dakika altın e, aşırı primli almayayım diyeceğiz. Ya da şuradaki piyasanın yaptığı gibi burada çok ciddi bir momentum var. İşte o günkü dinamikler neyse ben yine altına gireyim alayım dememiz lazım. Şimdi o ayrı bir konu, ona oraya girmiyorum. Ama biz şuna bakmalıyız burada. Şimdi bakın şu dönemde e, şey altın primli trade ediyordu. Çünkü burada bir e, deflasyon korkusu vardı. E, ondan sonrasında şu dönemde birden tapering hikayesi gelmeye başladı ve altın bir anda iskontoya düştü. Neden? Çünkü piyasa şunu biliyor. Faizler yatay bile olsa, çok düşme, yükselmemiş bile olsa e, tapering geldiğinde faizle önemli bir hareket olacak. Muhtemelen faizler yükselecek. O yüzden de altını hızlıca satmaya başladılar. Faizde hareket olmadan, dolar endeksinde önemli bir hareket olmadan tapering beklentisiyle burayı satmaya başladılar. Bu da bize şunu gösteriyor. Evet, demin dedim ki tahvil ve e, yani reel getiri ve dolar endeksi dedim ama işin içinde bir de tahvil için olan beklenti var. Burada şu dönemde tahvil için beklenti faizin hızla yükseleceği olduğu için daha o hareket gerçekleşmeden piyasa altını biraz satmaya başladı. Yazının devamında şunu gösteriyor. Ee, işte burada primli olduğu dönemler yeşille ifade edilmiş, aradaki spread'i gösteriyor. İskontolu olduğu dönemler kırmızıyla ifade edilmiş ve daha öncekinde de işte bir, bir önceki seferde böyle önemli bir iskontoya geçtiği dönem tam tapering hikayesinin, e, iki bin on üçte tapering hikayesinin gündeme geldiği dönemdi. Dolayısıyla biraz birebir aynısı olmayacak olsa bile iki bin on üçteki dönemden bir miktar kopya çekilebilir altının e, bundan sonraki hareketi için. O da bakarsak orada göreceğiz, e, piyasada altında ciddi bir satış olmuştu. Dolayısıyla altın boğalarının bu anlamda son derece dikkatli olmaları gerekiyor. Bu arada şunu da söylemiş olayım hemen.
E, bu tabii altın alınmaz anlamına gelmez. Trade etmek isteyenler burada şunu düşünebilirler. Bakın burada e, çok belirgin bir şekilde şöyle yaparsam daha çok gözünüze e, çarpacağına eminim. Şurada gördüğünüz bir şekilde şöyle bir efendim omuz, baş, tekrar işte omuza gidiyor veya gitti belki de bilemiyoruz. Bugünkü veri burada belirleyici olur. Şöyle bir omuz baş omuz formasyonu gündeme gelebilir. Şimdi bu nasıl gündeme gelir? Bugün eğer e, enflasyon verisi eğer e, düşük gelirse diyeceğim. Çünkü o zaman altının yükselmesi daha makul gibi geliyor bana. E, buralara kadar yükselir, bin sekiz yüzlere kadar yükselir ve eğer buradan dönüş gelirse, yani daha ikinci bir eğer var. Eğer buradan dönüş gelirse e, bu seviyenin kırılması bin yedi yüz seksenin aşağı doğru kırılması, aslında bin yedi yüz yetmiş beş burası, aşağı doğru kırılması halinde tabii bin yedi yüzlere kadar gelebilecek bir harekete bakarız. Bu olmayacak olursa o zaman buradan eğer bu hareket tekrar gidecek olursa o zaman çok rahatlıkla şuradaki bin sekiz yüz otuza kadar bir kez daha gelir diye düşünüyorum. bin sekiz yüz otuzun kırılması ise bambaşka bir hikayedir. O zaman zaten faizler e, tapering hikayesini tekrar gözden geçirmemiz gerekir. Altın bahsi bu şekilde. Şimdi bir de şunu da söylemiş olayım. Ee, e, galiba şuradaydı. Altında opsiyon piyasası bize ne gösteriyor ona bakalım. Opsiyon piyasası da bize gördüğünüz gibi bu sol taraf put opsiyonları P P P görüyorsunuz. Buralar call'lar. Put opsiyonlarındaki volatilitenin daha yüksek olduğunu, dolayısıyla opsiyon piyasasının altın future'larında biraz daha put tarafı daha güçlü fiyatladığını, yani satış tarafının daha güçlü fiyatladığını görüyoruz. Bu altın bahsi bu kadar. Bunu kenara koyalım. Hemen altından paladyuma geçelim. Bunun geçenlerde Twitter'da da bunun grafiğini paylaşmıştım. Paladyumda gördüğünüz gibi şu trend e, aşağı yönlü işlem kanalının kırıldığını görüyoruz artık. E, şöyle alırsak eğer, şu şekilde de burayı alırsak, burada içerine, içine girmişti ama burada tekrar kırıldı. Hatırlarsanız Palladium'da daha önce e, bunun yüzde ellisi olan yer şöyle gidiyordu. Şu şuralara kadar bir geleceğini tahmin etmiştik tabi buralardayken. Oranın biraz e, altında kalarak geri döndü. Kısmen başarılı bir trade sayılır. Ve şu anda geldiğimiz yer itibariyle baktığımızda ise aslında Palladium e, şuradaki seviyeleri falan hepsini kırmış vaziyette ve şuraya gelmiş vaziyette baktığımızda. Potansiyel bir dönüş noktasıdır ama e, yani buralardan alım yapmak gerçekten cesaret işi. E, fakat arzu edenler şöyle sert düşüş görüyorsunuz. Şurada yüksek marjlarda hareketler, sert düşüşler, yüksek marjlarda hareketler. Bu tür bir hareketin bugünlerde, bugün, yarın, öbür gün gelme ihtimalini son derece yüksek görüyorum. Bir de isterseniz şöyle e, hareketlerin şeyine bakalım.
E, hareket boyutlarına bakalım. üç yüz üç dolarlık hareket olmuş. Şurada baktığım zaman e, üç yüz seksen sekiz dolarlık bir hareket olmuş. Şurada baktığımız zaman dört yüz otuz altı. Demek ki burada gitgide e, artan bir şey var, e, momentum var. Muhtemelen bunun dönüşü de burası mı olur onu bilmiyorum. Bunun dönüşünde de gayet hızlı gelecek bir hareket oluşacaktır. Arzu edenler buradan alış deneyebilirler. E, ama dediğim gibi bunun asıl e, şeyi, e, koridoru şurası olacaktır. Şöyle baktığımız zaman şu bölge, şöyle tanımlamış olayım. Daha güçlü bir alım yeri, şunu silersem eğer, paladyum için daha güçlü bir alım yeri bin dokuz yüz doksan üç dolar bin sekiz yüz on sekiz dolar arasındaki, yani bin dokuz yüz doksan beş bin sekiz yüz yirmi diyelim yuvarlak olarak arasındaki koridor. Buraya gelirse paladyum alış için daha olgunlaşmış olacak. Paladyumdan sonra uranyuma geçelim. Aa, özür dilerim. Burada geçmeden önce şöyle bir e, şeyimiz vardı. Aşırılıkları gösteren bir grafiğimiz vardı. Ona bir bakalım. Paladyum için bize ne diyor? otuz altı numaralı grafiğimiz. Evet, bakın şimdi şöyle getireyim ki geçmişteki e, şeyi de görelim, oluşumları da görelim. E, bu grafik bize diyor ki ben şöyle pembe boyamaya başladığımda, sonrasında da böyle okçuklar çıkarttığımda bu yöndeki hareketin ne yönse o, bu yöndeki hareketin artık yorulduğunu ve bir düzeltmesinin gelmesi gerektiğini sana söylüyorum diyor. Nitekim bakın şurada hareket başlıyor. Biraz erken diyor ki yoruldu diyor. Sonra biraz gitti, sonra düşüyor. Burası çok etkin çalışmamış ama şurada efendim şurada çeşitli yerlerde güzel çalıştığı yerler var. Görüyorsunuz buralarda filan. Ve şurada da hızlı düşüşten sonra burada da bir diyor ki böyle bir durum var. Şu anda da hala burası böyle. Eli kulağında, yani ok çıkmasının, sistem içindeki teyidin gelmesinin. Dolayısıyla bunu biraz daha yakından takip etmek lazım. Burada güzel bir trade imkanı çıkacak. Ama yatırım için ne kadar doğru olur? Hani şurada bahsettiğim hikayelerden dolayı ne kadar doğru bir zamandayız o tartışılır ama trade için imkan çıkacak. Gelelim buna. Ee, arkadaşlar bu uranyum E T F'i, yani uranyum hisseleri, uranyum madenciliği, uranyum üreticisi, tedarikçisi olan şirketlerin e, hisselerinden oluşan bir sepet. Şurada gördüğünüz gibi bir aydan kısa bir sürede e, hisse dünkü en yüksek seviye itibariyle yüzde altmış beş değer artışına konu oldu ve sonrasında, öncesinde hatta e, burada trend exhaustion dediğimiz trend yorulmasını e, sinyalleri gösterdi. Ondan sonra bir gün yüksek hareket, ondan sonra bir gün gap up. İşte bunlar bakın tam trend yorulması, gap up dediğimiz yukarı boşluklu açılış ve sonra aşağı yönlü kapanış, çok büyük olasılıkla burada bir e, şey satışı gelecek, kar satışı ve teknik düzeltme gelecek. Hatta şöyle yaptığımız vakit E, yapamadım mı? Evet. Yaptığımız vakit bu indikatör işte altı değerini aldığı zaman maksimum altı, artı eksi altıda çalışır. altı değerini aldığı zaman aşırı alımı gösteriyor. Burası keza aynı şekilde ve hatta uyumsuzluğu görüyorsunuz. Burada aşağı yönlü bir eğim çizilebilir. Burada ise yukarı doğru bir eğim var. Burası da pembe boyamaya başladığı için e, tamamen uyumsuzlukların oluştuğu ve trendin yorulduğu bir durumu gösteriyor. Bu uranyum hikayesi önemli. Niçin önemli? Çünkü e, aslında yeşil enerji e, şey kaynaklarından bir tanesi de, çünkü uranyum, yeşil enerji ile ilgili yazılar okuduğunuzda göreceksiniz. Mutlaka uranyumla ilgili bir bölüm vardır. Nükleer enerji ile ilgili bir bölüm vardır. Çünkü e, zannedilenin aksine e, uranyum e, çevre dostu enerji kaynakları arasında sayılıyor. Her ne kadar bir, bir, bir takım ülkeler buradaki şeyi azaltsalar bile, varlıklarını azaltsalar bile başka birçok coğrafyada nükleer enerji çok revaçta aslında ve bu biraz daha böyle gidecek gibi gözüküyor. Çünkü dünyanın artan enerji ihtiyacını karşılamak için böyle bir çözüm gerekiyor. Bu arada fiyat hareketine de baktığınızda şurada gördüğünüz gibi bu hareketin aslında E T F'in tarihi boyunca ne kadar aşırı bir hareket olduğunu görüyorsunuz. Bu anlamda burada bir geri çekilme olduktan sonra eğer şöyle bir e, şurada yirmi beş dolar seviyesi var. yirmi beş yirmi dört dolar arasına gelirse potansiyel bir alım imkanı verecek gibi gözüküyor. Buradan son haftaların, son günlerin e, çok fazla hareket eden bir enstrümanı var. Ona geçelim. E, doğalgaz. Şimdi doğalgazda e, onu şöyle göstermek istiyorum. E, şöyle yapalım. Uranyumdan sonra e, biliyorsunuz şu anda e, şeyde Amerika'da yine Meksika Körfezi'nde Nicholas kasırgası var. E, fırtına idi bu, kasırgaya dönüşecek deniyor ve e, vuracağı yerlerde onu da e, açarsam eğer e, galiba şu fonksiyondan açabiliyordum. Evet. Şimdi burası gelsin. Meksika Körfezi'ni getiriyorum. Bu e, Nicholas kasırgasının şeyini e, yönünden bahsedeceğim. Bunu da yine TradeAll'la ilgili e, tradeall nokta com'a giderseniz göreceksiniz. Orada bundan da bununla da ilgili bir yazı paylaştım. Şöyle gördüğünüz gibi Meksika kasırgası, şey Meksika Körfezi içerisinde e, oldukça büyüyen ve güçlü ve etkili olan bir kasırga bu. Görüntünün aslında netleşmesi lazım ama yavaş yavaş getirecek ve şu bölgelerde gördüğünüz gibi geldi. E, çok ciddi rafineriler ve e, işte görüyorsunuz buraya bunları eklemeye çalıştım. Rafineriler, petrol istasyonları, doğalgaz siloları, hub'ları var buralarda. Ve bunlara zarar verme ihtimali nedeniyle e, Doğalgaz fiyatında şöyle şu son yükselişi görüyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere aslında trend exhaustion dediğimiz hikaye, yani trendin yorulması burada vardı ama son hikayeyle buraya kadar gitti. Bu arada şunu da şöyle göstereyim. Doğalgazı trade etmek neden zor? Bakın yüzde kırk bir. Nereden itibaren? sekizinci ayın on dokuzu. Bir ay olmadan yüzde kırk yukarı gitmiş bir emtiadan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, bu muhtemelen şu kasırga geçtiğinde e, çok iyi bir alım, şey, satış imkanı verecek. Burada tahmin ediyorum ki en azından nereye kadar gider bilmiyorum artık ama en azından yüzde yirmilik bir geri çekilme imkanı verir. Future kontratlarında yüzde yirmilik bir hareketi yakalamanız demek e, yani bayağı bir para yapmanız demektir. Ancak şunu söylemem lazım. E, Bir ayda yüzde kırk yükselen bir enstrümanı short yapabilmek gerçekten cesaret ister. Çünkü şuradan da short yapılabilirdi. dört yetmiş beşten short yaptınız, beş yirmiye gitti. E, iki bin, dört bin beş yüz dolar size zarar yazdırır kontrat başına. Dolayısıyla çok, yani işte sadece bakın şu hareket dört bin beş yüz dolar kontrat başına. Dolayısıyla e, bu oldukça tehlikeli bir enstrüman ama belki aşağı yönlü opsiyon spreadleri e, alınabilir burada. Hatta sabah baktığımda yanlış hatırlamıyorsam eğer e, put opsiyonları e, volatilitesi call'lara göre biraz daha azaldığı için opsiyonlar biraz daha, e, putlar biraz daha ucuzlamış olmalı. Şurada başka bir yöntemden bahsedebiliriz. Bakın burası, e, şimdi şu gördüğünüz birinci ay kontratı, yani aktif vade kontrat. Sürekli bu değişen bir kontrat, aktif vade. Şu çizgi ise beşinci ay kontratı ile onuncu ay kontratı arasındaki spread'i gösteriyor. Ya bu spread'in ne olduğu şu anda çok önemli değil veya beşinci ay, onuncu ay olması çok önemli değil. Burada önemli olan şey şu. Bakınız spread artıya geçiyor. Muhtemelen şuradaki şöyle yapacağım. Bakın çok sert adımlarla yukarı gidiyor. Görüyor musunuz? Bir anda yukarı gidiyor. Bir anda yukarı gidiyor. Bu kuvvetli ihtimal e, future kontratının vadesi bitip bir sonraki vadeye, e, bir sonraki vadelere gelmesinden kaynaklı. Yani şimdi buradaki beşinci ay ile onuncu ay bunun vadesi bitince bugünün altıncı ay ile on birinci ayı ne oluyor? beşinci ay ve onuncu ay oluyor. Dolayısıyla bu hesaplanan değer bir anda şimdiki beşinci ay ve onuncu aydan altıncı ay ve on birinci ay fiyatlamasına geçiyor. O yüzden burada böyle bir sıçrama oluyor. Ama biz şunu biliyoruz. Bu sıçrama olduktan bir süre sonra tekrar fiyatlar aşağı gelmiş, geliyor. Şurada da benzer bir durum söz konusu. Dolayısıyla şuna da bakmak lazım. Bu fiyat tekrar aşağı geldi. Bu spread aşağı geldiğinde e, fiyatlarda zamanların çoğunda aşağı doğru gelmiş. Bakın şuradan itibaren fiyat aşağı doğru gelmeye başlamış. O zaman biz şunu düşünebilir miyiz? E, ortalama olarak şurası yaklaşık altıncı ayın başından işte onuncu ayın başına kadar dört aylık bir süreç. Peki biz neredeyiz? <clears throat> beşinci aydayız, değil mi? beşinci ayın, e, altıncı ayın başı, şu anda dokuzuncu aydayız.
Bir ay sonra filan burada doğalgaz fiyatında zaten default olarak bir satış gelme ihtimali historik olarak baktığımızda var. O yüzden bu doğalgazı da eğer fırtınayı trade etmekten çekiniyorsak en azından bu şekilde bakabiliriz. Bir ay sonrasında filan bu doğalgazda güzel bir satış imkanı da gelecek gibi gözüküyor. Ee, buradan gelelim son zamanlarda yazılarımda da bahsettiğim tahıl kompleksine. Tahıl kompleksi dediğimin içinde mısır, soya ve buğday var. Şimdi e, önce buğdaydan bahsedelim. Şimdi buğdayın e, şeyi, pardon şöyle yapmam lazımdı. Şuraya yazarsam daha güzel olacak. Evet. Şimdi iki yüz günlük hareketli ortalamaya bütün e, şeylerde dikkat edelim. Bu üçlüde dikkat edelim. Bakın burası buğdaydı. Burası e, corn, mısır. Bir de soyaya bakalım. Burası da soyanın front month kontratı, aktif vade kontratı. iki yüz günlük ortalama çok büyük olasılıkla burada teknik olarak bir destek ifade edecek. Dolayısıyla buralardan en azından işte soyada on iki dolar doksan iki sentten işte on üç buçuk dolarlara kadar falan bir hareket görme ihtimalimizi son derece yüksek buluyorum. Keza aynı şekilde Corn'da da, Mısır'da da buna benzer bir hareket ihtimali son derece yüksek. Future kontratlarında işte yaklaşık beş dolar on beş sentken şu anda yapılacak bir alımlarda beş buçuk dolar civarında falan pozisyonların likidite edilebileceğini, kar realizasyonu yapılabileceğini düşünüyorum. Ama diğer yandan e, şunu göstermem gerekiyor. Bakın, buğday çok önemli değil bu noktada. Buğday çok bize indikatif bir şey vermiyor. Ama e, Mısır'da C F T C kod raporuna göre hedge fonların pozisyon dağılımına bakarsak oldukça çarpıcı bir şey söz konusu. Bunu e, yine tradeall nokta com'da e, bu hafta pazartesi günü yazdığım yazıda görebileceksiniz. Bakın şurası mavi yeşil çizgi e, hedge fonların short pozisyonlarını gösteriyor ve tarihler itibariyle baktığımızda bu veri iki bin altıdan itibaren gelir. E, bu şu anda bulunduğu seviyeler short pozisyonların düşebildiği en düşük seviyeler olarak tarihe geçmiş görüyorsunuz. Ve buralardan sonra da short pozisyonlarda hızlıca artışlar olmuş. Short pozisyonların arttığı dönemlerde e, genelde longlar hafif hafif de olsa azalmış ve bunun fiyata etkisini de şurada görüyorsunuz. Bakın siyah çizgi tıkır tıkır aşağı gelmiş. E, buraya bakıyorum. Şurada yine piyasa aşağı gelmiş. Efendim e, nerede var? Bir iki tane daha. Bakın burada shortlar artmış. Yine piyasa aşağı gelmiş. Ve şu anda biz öyle bir yerdeyiz. Bir önceki haftaki yazımda şunu söylemiştim. Bunu gündeme getirip buralarda yakında short pozisyonlarda yükseliş görebiliriz. Hatta karşılığında da longlarda azalış olur mu acaba demiştik. Ve gördüğünüz gibi geçen haftaki açıklanan veride böyle bir durum söz konusu oldu. Şimdi bunun devamı gelirse kaçınılmaz olarak e, Şuralardaki gibi, şöyle buralardaki gibi bu satışların devamı gelir. Burası Mısır'dır. Bir de bunun e, soybean olanına bakalım. E, o da, onda da çok belirgin bir şekilde aynı durum söz konusu. Bakınız, e, burada da yine çizgiyi çekmedim ama ne zaman bu seviyelere gelmiş olsa e, burada e, tekrar yükseldiğini görüyoruz short pozisyonun. Onun da fiyata olan etkisi belirgin bir şekilde satışlar yönünde çalışmış. Burada da aynı durum söz konusu. Piyasa e, burada shortları bir arttırdığı zaman çok hızlıca satışlar gelir. O yüzden biz de burada her birinde de, her, bunların hepsinde de stop loss olarak iki yüz günlük hareketli ortalamayı almamızda fayda var. Çünkü burayı kırarsa artık önünde belirgin bir destek teşkil edecekler gözükmüyor. Son olarak burada e, çok zamanında almak istemiyorum. Endekslerle ilgili şu V I X bazlı e, şeylerimize bir bakalım. Çok güvenilir olmuyor son dönemde bu. E, güvenilirliği benim açımdan azaldı ama e, yine de şuna bakalım. E, bunlara bir göz atalım hatta. Bakın şimdi burası e, V I X'in volatilitesinin V I X'e oranını gösteriyor, rasyosunu gösteriyor ve onunla birlikte de S and P beş yüz endeksini gösteriyor. Şöyle baktığınız zaman uzunca bir süredir bu yükseliş kanalı içerisindeydi ve o arada küçük düzeltmelerle de olsa endeksin yükseldiğini görüyoruz. Ancak neden sonra bu son satışta e, V I X bölü V I X rasyosu buradaki yükselen kanalın dışına, altına sarkmış vaziyette ve yeni düşük yapmış vaziyette. Dolayısıyla e, oldukça kritik ve daha önceki satışlara göre e, belki biraz daha farklı olabilecek bir satış dalgasının içinde olabiliriz şu anda S and P beş yüz tarafında veya endeksler tarafında. Zaten şunu da hatırlatmıştım, yazılarımızı takip edenler bilecekler. E, tapering yayının sıkışmasıyla birlikte e, biz biraz daha endekslerdeki satışların derinleşebileceğini, sertleşmesinin ne ayrı bir konu. Belki sert hızlıca olmayacak ama günler içerisinde biraz daha e, şu son altı sekiz aydır gerçekleşen yüzde üçlük satışlardan daha derine inebilen, e, muhtemelen yüzde onları bulabilecek e, bir satış dalgasının başlayabileceğini düşünüyoruz. Bu anlamda portföyleri de hazırlamakta fayda var diyerek bugünü sonlandıralım. Evet, bugünkü yayınımızda öğleden sonra açıklanacak olan Amerikan enflasyon verisi ve bu verinin faizlere, kıymetli metallere olabilecek etkilerinden konuştuktan sonra biraz da emtia piyasasına değindik. Petrol piyasasına özellikle değinmedik çünkü geçen hafta bundan bahsetmiştik. Dinamikler aynı, sadece Nicholas kasırgası var. Onun haricinde doğalgaza da değinmiş olduk böylece. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler dileriz.